Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, bu yayın saatinde Ankara stüdyolarında değerli bir konuğumla sizle beraberim. Sarı Çizgi Görme Engelliler Derneği Genel Başkanı Sayın Gulay Demirboğa ile beraberim. Sizden gelen sorular var, aklımızdaki sorular var. Sayın Başkan'a hepsini ileteceğiz. Sayın Başkan, stüdyolarımıza, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınızla başlayalım.
Teşekkür ederiz. Koşuşturmakla geçiyor günümüz. Engellilerimiz için bir şeyler yapmak, onların yarasına merhem olmakla geçiyor günüm. Vakit buldukça onlarla sohbet etmek, onlara ulaşmakla geçiyor günüm. Yoğun bir şekildeyiz.
Önemli bir S T K, önemli bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
İlk sorum Gulay Demirboğa kimdir? Oradan başlayayım.
Gulay Demirboğa bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Aksaray'da dünyaya gelen beş çocuklu bir memurun kızıdır. Benim abim de engelliydi. Engellilerin ne yaşadığını, engellilerin nasıl sıkıntılarının olduğunu çok iyi bilen birisiyim. İlkokulu Koçsar'da başladım, orada bitirdim. Aksaray'da Kız Meslek Lisesi'ni bitirdim. Evliyim, üç kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Onların bana vermiş olduğu destekle ben bu yola çıktım. Ve bu yola da gönül verdim.
Bu yola çıkmayı, evet, oradan devam edeceğiz. Bu yola çıkmak, bu yola gönül vermek, her işe başlarken bir yolculuk serüveninin bir başlangıcı vardır.
Evet, yola gönül verdim.
Neden Görme Engelliler Derneği kurmak istediniz? Nereden başladı? Fikir nereden çıktı?
Fikir oğlumdan çıktı daha doğrusu. Çünkü ben bedensel engellilerde de çalıştım, zihinsel engellilerde de çalıştım. Bu tür derneklere yönelmemin sebebi benim de bir engelli olmamdı. Organ eksikliğinden dolayı kanser hastası olduğum için ben de engelli sınıfına girdim. Onların yaşadıkları sıkıntıları, onların yaşadıkları problemlerin aynısını ben de yaşamaya başladım. Kendimi toplumdan uzaklaştırdım. Kendimle kalmaya başladım. Duvarlarla konuşmaya başladım. Baktım böyle olmuyor. İnternetten engellilerin sorunlarını araştırdım. Onların yaşadıklarını tüm engelliler diye bir dernekte bu işe başladım. üç yıl orada çalıştım. Daha sonrasında engellerimizi yaşatalım diye Rüzgarlı'da bir dernek var. Orada çalıştım sekiz ay. Görme engelliler benim için kırmızı çizgiydi. Zihinselde, Down sendromlarda. Bunlar da engellerimiz ama görme engelli olunca benim kırmızı çizgim. Çünkü kolun olmadan bir şekilde yaşayabiliyorsun. Ayağın olmadan da sandalyeyle yine yaşantını sürdürebiliyorsun. Ama ışık olmadan olmuyor. Güneşi görmüyorsun, renkleri bilmiyorsun. En önemlisi de annenin, çocuklarının ya da kardeşlerinin yüzünü görmüyorsun. Bu çok büyük bir eksiklik. Onlar için gözlerimizi kapatıp da bir on dakika karanlıkta kaldığımız zaman onların ne yaşadığını çok iyi biliyoruz. Oğlum dedi ki bu işe gönül verdin. Onlar için bir şeyler yapıyorsun. Görme engelliler için bir dernek kur dedi bana.
Oradan serüven, yolculuk başladı.
Oradan başladık. Aynen oradan başladık.
Engelli kavramı sizin için ne ifade eder? Nasıl tanımlarsınız?
Engelli kavramı deyince benim için Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlemiş olduğu şeyi söyleyeyim size. Vücut fonksiyonlarının yerine getirilememesi, aktivitelerini yerine getirememesi, becerilerinin kısıtlanması, bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlemiş olduğu engelli kriterleridir.
Derneğinizde faaliyet alanı olarak, proje olarak neler yapıyorsunuz? Bundan sonra da neler yapacaksınız?
Derneğimizde öncelikle görme Engellilerimiz bizlere ulaştıkları zaman, bizler onlara ulaştığımız zaman onların ne ihtiyacı varsa, yaşam çok zor. Kırmalı baston ihtiyacını karşılıyoruz. Tabii bunlar bağışların sayesinde oluyor. Gıda ihtiyacını karşılıyoruz, giyim ihtiyacını karşılıyoruz, eğitim en önemlisi zaten kırmızı çizgimiz. Eğitimlerine destek olmaya çalışıyoruz. Faturalarına destek olmaya çalışıyoruz. Onların ne eksiği varsa ona yetişmeye çalışıyoruz.
Hayat şartlarıyla alakalı size ulaştılar.
Aynen.
Sayın Başkan şu lazım, şunu çözelim, proje şu, program şu, onu kapatmaya çalışıyorsunuz.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Sayın Başkan, genel merkez Ankara'da mı, şubeleşeceğiz mi? Nereye gidecek bu iş?
Şube, şubeleşmeyi şimdilik düşünmüyorum ama merkez Ankara'da, Ulus Rüzgarlı'dayız. Kolay bir yerdeyiz. Her taraftan bize tek vasıtayla ulaşabilecekleri.
Ulusu seçmek onun için mi? Merkezi bir yer, herkes gelsin ulaşsın.
Aynen, merkezi aynen. Çünkü her taraftan tek vasıtayla Ulus'a gelebiliyorsunuz. Merkezi Ulus seçtim. Onlara daha iyi hizmet sunmak istiyorum. Onun için buradayım. Şubeleşmeyi şu an düşünmüyorum. Belki ilerleyen yıllarda şubeleşebilirim ama şu an düşünmüyorum.
Sizinle sohbetimizde Türkiye'de görme engellilerle alakalı biraz da tarihçeden bahsettiniz.
Evet. Evet.
Onu da almak isterim.
Türkiye'de ilk görme engelli okulu bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Ticaret Mektebi'nin bir odasında onlara eğitim vererek başladı. Ve bin dokuz yüz yirmi bir yılında İzmir'de özel bir vakfın kurmuş olduğu okul olarak açılıyor. Resmi olarak bin dokuz yüz elli yılında Ankara'da Körler Okulu diye ilk resmi okulumuz açılıyor. Şu an resmi olarak engellilere hizmet veren sadece on dokuz tane kurumumuz var. Bunu çoğaltmak ister miyiz? Tabii ki de çoğaltmak isteriz. Çünkü Türkiye'de sadece görme engelli sayısı yedi yüz elli bin civarında. Bunlar kayıtlı olanlar. Bir de kayıtlı olmayanlar var. Bedensel engellileri, zihinsel engellileri de katarsanız üç milyona geliyor. üç milyon engelliye on dokuz tane kurum sizce yeter mi? Yetmez. İle böldüğünüz zaman seksen bir ilimiz var. Her ilde bir tane engelliler için bir kurum olmuş olsa seksen bir tane olur. Daha çoğalmasını isteriz devlet olarak. Her şehirde bir kurum açılmasını isterim ben. Çünkü onların gerçekten ihtiyaçları var. Dertlerini, sıkıntılarını korkmadan, çekinmeden, gönül rahatlığıyla gelip de benim böyle böyle sıkıntım var deyip sizin karşınızda dile getirmesi, korkmadan, çekinmeden dile getirmeleri gerekiyor.
Size ne gibi sorunlar geliyor? Dernek başkanı olarak veya izlenimleriniz nedir?
Gelen sorunlar mesela görme engellilerin birkaçını söyleyeyim size. Sokakta yürürken sarı çizginin her tarafta olmaması. Sarı çizgilerin olduğu yerlerde arabaların gelip de onların alanına park etmeleri. Atıyorum işte ağaçlar belirli aralıklarla olmalı ki ne? Onlar zaten standart olarak iki metre ise iki metre, evet iki metre aralık var, karşında ağaç var ya da direk var diyebilmeleri gerekiyor. O ağaçların etraflarını çember arasına almaları gerekiyor. Esnafımız engellilere ait kaldırımlara tezgah açmamaları gerekiyor. Zaten görmüyor. Geçerken onun alanını zaten sen işgal etmiş oluyorsun. Su Birikintileri belediye olarak ya da vatandaş olarak dükkanın önünde su birikintisi varsa bunları temizlemeleri gerekiyor. Çünkü oradan geçen engelli zaten onu görmüyor. En önemlisi de trafik ışıklarımız. Ses sinyaliyle görme engellilere ya da işte engelli kardeşlerimize bildirilmesi gerekiyor. Sarı yandı, yeşil yandı, kırmızı yandı, geçebilirsin. Bu şekilde sesli vermesi gerekiyor ki ne karşıya rahatlıkla geçebilmeli. Başkalarına bağımlı olmadan yaşayabilmeleri. Kaldırımların görme engellilere ya da bedensel engellilere uygun yapılması gerekiyor. Yüksekteki kaldırım taşından bedensel engelli nasıl inecek tekerlekli sandalyeyle? Birine bağımlı olması gerekiyor. Orada birisinin yardım isteyecek ki ne karşıya geçirsin ya da kaldırımdan aşağıya indirsin. Belirli aralıklarla onların inebilecekleri yerler yapılması gerekiyor. Bu görme engelli için de aynı. Görme engelli atıyorum bir karış yükseklikteki kaldırım taşından aşağıya inemez zaten. Çünkü görmüyor. Onun inebilmesi için rampaların yapılması gerekiyor.
S T K'larla, belediyelerle proje bazlı da çalışmalarınızın olacağını söylediniz. Belediyelere bu konuları iletecek misiniz? Projelerde ortak bir paydaş mı olacaksınız?
Bunları trafik ışıklarıyla ilgili bütün projelerimizi semtlerimizde tek tek gezip tespit edip bunları belediyeye bildirmek istiyoruz. Bunları yapabilmemiz için de oraları tespit ettikten sonra belediyeye dilekçe yazıp şu sokağımızda, şu caddemizde yaşam şartlarını daha kolaylaştırmamız gerekiyor diye dilekçeler yazıp onlara dilekçe sunmamız gerekiyor. Valilikten, belediyelerimizden izinlerimizi alıp kermesler düzenlemek, seminerler düzenlemek istiyorum. Çünkü toplum olarak bilinçlenmemiz gerekiyor. Bunu da eğitimle aşabiliriz. Görme engelli, bedensel engelli, yani engelli dendiği zaman onların yaşamaya hakkı yokmuş gibi davranıyoruz. Bunları insanlarımıza bilinçlendirebilmek için gerekirse el broşürleri yaptırmamız gerekiyor. İnsanlara gerekirse tek tek dağıtmamız gerekiyor. Onların da yaşama hakkını ellerinden almamamız gerekiyor. İş sahasında siz onlara iş vermediğiniz zaman C V'lerini doldurduklarında engelli ya da bedensel engelli, görme engelli diye orada yazdığında siz onları kabul etmediğiniz zaman onlar başkalarına bağımlı yaşamak zorunda kalıyorlar. Ama çok akıllı, çok zeki engellilerimiz var. Kendi paralarını kazanabilmeleri için onlara istihdam sağlamamız gerekiyor. Gerekirse devlet olarak bunları yapabiliriz. İş anları açalım. Onların sadece bedensel engelli ya da görme engelliler için değil, sadece engelli sınıfında olan insanlar için iş anları açalım. Yapabilecekleri, atıyorum elektronikte engellilerimiz, çok zeki engellilerimiz var. Proje çizen engellilerimiz var. Telefonla ilgilenen engellilerimiz var. Yüzmeyle ilgilenen engellilerimiz var. Hangi dalında başarılıysa o dalda o işini yürütebileceği dükkanlar açalım. Kendi işlerini kendileri yapıp kendi paralarını kazanabilsinler.
Aslında takip ediyor, yapılıyor. Biz de farkındayız basın mensubu olarak ama eksiklikleri görüyorsunuz siz.
Evet. Tabii.
Bunların biraz daha artması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Aynen. Tabii ki de.
Buradan derneğinize gelip sizi bulmak isteyenler olabilir. Son sözleriniz.
Bizlere ulaşabilmek için Ulus Rüzgarlı'dayız. Görme Engellerimizi Yaşatalım Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak sizlere en güzel hizmeti verebilmek için ben bu yoldayım. Sizlerle birlikte bu yolda yürümek istiyorum. Sizlerin bizlere sponsor olmalarınızla, Engellerimizle birlikte projelerimizde bizlere destek vermelerinizle biz bu yolda yürümek istiyoruz. Engellerimizle kapınıza gelip projelerimizi, dileklerimizi, isteklerimizi sunduğumuzda bizi geri çevirmemenizi istiyoruz. Nerelere gitmemiz gerekiyorsa biz o yolda hep beraber yürümek istiyoruz. Yeter ki sizler bizlere yüz çevirmeyin, sırtınızı dönmeyin.
Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Biz de elimizden gelen desteği vereceğiz, takip edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Projelerde ve programlarda şahsi olarak ben Serdar Nalcı olarak ve ekibim olarak yanınızda olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz desteğinizden dolayı.
Başarılar diliyoruz Sayın Başkan.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Gulay Demirboğa Sarı Çizgi Engelliler Derneği Başkanlığı aldık. Sorular vardı, sorduk. Aklımıza gelenleri sorduk. Her bireyin bir engelli adayı olduğunu düşünerek, bilerek yaşıyoruz. El ele ve birlikte olursak da kuvvetli işler çıkacak, başarıya gideceğiz. Başka bir yayında, başka bir başkanla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.